Şimdi bu köprünün ismi neydi bu?
Köhlbrandbrücke.
Köl?
Brand.
Köhlbrand Brücke.
Brücke. Bunun rafineri olması lazım.
No. Hava buz gibi ama ben bugün çok üşüdüm İbo ya.
Şu an -3 derece.
Ya.
Rüzgarı ayrı.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bacalar tütüyor.
Fabrikalar.
Ya fabrika hep oralar. Almanya bu aralar çok soğuk arkadaşlar. Evet kış ayı ama bayağı bir soğuk.
Uzun zamandır böyle bir soğuk görmedim.
Evet. Bu sene bir de güzel kar yağışı oldu burada. Biz böyle dışarı çıktık biraz gezelim. Hem alışverişe geçeceğiz. Alışverişe gideceğiz dedik ama kendimizi köprünün üstünde bulduk.
Aynen.
Olsun, bir de köprü maceramız olmuş oldu.
Nach 500 Metern rechts abbiegen auf Neuhöfer Damm.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Kamerayı nasıl tutacağımı bilmiyorum valla.
Nach 400 Metern Neuhöfer Damm verläuft nach links und wird zur Neuhöfer Straße.
Bizler şükür iyiyiz.
Şey. Çak.
Şimdi doğru yolda mıyız peki? Bakkala cidden de götürüyor mu bizi markete?
He.
Tamam. Navigasyona uyalım dedik arkadaşlar. İbo esasında yolu ezber biliyor gittiğimiz marketin.
Bir de şehir içi bir gün yürüyüşler falan var. Burada, bir de bir şeyler aldık fırından.
Ya yufka aldık.
Aynen.
Aynen.
Komple yolu geri gidecektik.
Kısa yoldan <laughs> dönüş yaptık.
Dur dedik, otobandan çıkalım.
Evet.
Öbür yolu gene biliyorum ama ne bileyim.
Olsun, bir macera olmuş oldu ama maceranın sonunda.
Dem Straßenverlauf Neuhöfer Straße 1,5 Kilometer folgen.
Buraları biliyorum canım. Yani geçtiğimiz yol buraları biliyorum.
Ya.
Buradan gene geçtiydik hatırlarsan.
Aynen.
Çocuk gene.
Evet. Çocuk gene İbo ile geçmişti. Bu nasıl bir konuşmaydı İbo? Bir de hatırlarsan diyor ha.
Tabii.
Çocukken ben burada değildim ki. Ben Ankara'daydım. Ben Ankara doğumluyum. Ben Ankaralıyım, Ankara.
Ben doğma büyüme Almanya. Hamburger Junge.
Hamburg. Ya Hamburger Junge.
67 mi?
76.
76.
5.
76 5. Hamburger.
67 5 diyor abi.
Ya.
Buralarda da çalışmak istemiyorum ya. Zor durumda çalışılır da.
Ama sen hiç çalışmak istemiyorsun herhalde.
Hayır, şey bakımından.
Yol bakımından.
Benim iş yerin oraları diyorum çok kötü. Burada da otobüs var kabul de.
Hı hı.
Buralar daha kötü. <laughs>
Ya.
Buraya gelsen park edeceğin yer bile yok herhalde ya. Ya iş yerlerin park yeri vardı.
Vardır iş yerlerinin özel park yerleri vardır ya. Buralar sanki sanayi bu.
Ya.
Ay Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun bugünlerimize.
Az kaldı.
Ya. Lidl de varmış bak burada, görüyor musun?
Ya.
Bugün Türk marketleri boykot ediliyormuş.
Okey. Şuralarda bir yerlerde de herhalde ben bir yerde, ne, kaynağı bir yerde çalıştıydım işte.
Ya. Almanya'yı merak edenler için bu video olsun. Karlı, kışlı, soğuk Almanya.
Buradan hemen çıkıyorsun.
Hı hı.
Neydi onun adı? Sanayide.
Hı.
Burada ben çalıştım ama.
Bu da Bunka gibi bir şey, görüyor musun bu?
Bunka gene.
Bunka mı?
Nach 200 Metern rechts abbiegen auf Georg-Wilhelm-Straße.
Bunka nedir? Savaş zamanında burada sığınaktı. Heh.
Sığınak, evet.
Sığınak, bombalardan, mermilerden kaçanlar buradaydı.
Yani sığınan Almancası Bunka.
Yes.
Rechts abbiegen auf Georg-Wilhelm-Straße.
Geldik mi?
Geldik geldik sağ tarafta.
Sanki yaklaştık gibi, evet.
Ya değil mi, buraları biliyoruz da. Ben o iş yerin adını düşünüyorum, nerede çalıştığım yerin.
Grünes Lighthouse. Dichtung'da mı?
Ya.
Bilmiyorum ki.
Nach 400 Metern links abbiegen.
Dichtung neydi ya? Biliyordum ben onu. Unuttum. Ne bileyim ya, bu çok zaman geçti.
Allah Allah. 10 seneden fazla oldu, adını unuttum.
Ya.
Şu, nein, şu
Çöpler dışarı çıktı ama çöpçüler gelmedi. Market burada bir yerde olacak gibi o.
ileride sağda polisin orada.
Öyle mi? Tamam, hadi bakalım.
Soldaydı, karşısında bir yerde.
Bakalım bugün neler alabileceğiz. Nasibimizde neler varmış.
Links abbiegen, dann befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
Ja Mann.
Linken Seite.
Links. Links ist da, wo rechts der Daumen zeigt.
Bura mıydı?
Ja.
Aa, biz bu taraftan sanki geçiş yapıyorduk.
Das Ziel befindet sich auf der linken Seite.
Tamam geldik abla, geldik.
Hemen kızıyor, anlamıyorum.
<laughs> İyi, bu Navi'yle erken sanki ulaştık buraya. Bu kısa gibi geldi bana.
Olabilir. Ondan sonra sana böyle geliriz.
Ya.
Dolaşa dolaşa, geze geze geliriz.
Aynen. Emniyet kemerimizi açalım.
Aa,
Park yerimiz de hazır. Biz hep buraya park ediyoruz her geldiğimizde. Bizi bekliyor burası. Bize ait park yeri.
yes.
Yerler buz, soğuk.
Freudenberg.
Geldi mi aklına?
Freudenberg. İş adı Freudenberg. Geldi aklıma.
İnşallah müzik yoktur. Bu bir araba alalım mı?
Alalım. Nasıl istiyorsun? Televizyon
Patates 1.99 ama var evde, almayacağım. Evdekiler bitsin. Soğan da 1.99. Bir de dışarıda olduğu için dondu diye tahmin ediyorum.
Ya zannetmiyorum.
Kızılay maden suyu bak 3 lira.
2.99.
Ya 6 tanesi.
Biberim falan var değil mi?
Biber var.
Evet.
Kabak 2.99. Şu tarafta pirinçle çaya bakalım İbo.
Ya.
Ben sarımsak var da sebze meyve.
Sarımsağımız var değil mi evde? Ama Çin sarımsağı.
Hayır, Türkiye'den geldi.
Hayır, bunlar diyor.
Ha, bunlar Çin.
Sen şeye bakacaktın, patlıcan herhalde.
Patlıcan donuk İbo, hava çok soğuk.
Ama da buranın içinde.
Burada soğuk.
Öbür taraflarda soğuk değil mi senin?
Hayır.
Abi öbürlerin dolabından gelmiyor.
<laughs> Ya bunlar gazoz mu?
Ya.
Ama neyli?
Keine Ahnung, Eko.
Lan ben normal gazoz istiyorum. Ama sanki benim vardı evde değil mi? Almıştım ben. Sen bak, ben pirinçlerin fiyatlarına bakayım.
Dedim bunların fiyatı ne kadar? Ne kadar bunlar? Kızılay var da bunun fiyatı yok.
Nane ne kadarmış? Müzik de var burada. Peterzilye yani maydanoz kurusu 3.50. Koku. Mint. Kokunun ne olduğunu bilmiyorum. Nane. Nane de 3.50.
Hı?
Nane 3.50 bu.
Ya alacaksın.
Benim evde var bir paket böyle.
Bilmiyorum. Baharatlara bakacaktın sen.
Aa, dur.
Kekik mi bir şey bakacaktın.
Ha, kimyon istemiştim.
Bilmiyorum.
Dur, burası baharat bölümü, evet. Bizim araba orada bak.
Evet. Aa, kimse almaz dedim ben onu.
Keşkeş.
Yaprak keki. Kişniş.
Yani kimyon istiyorum ben.
Kimyon. Kimyon, kamyon gidiyor. Tavuk baharatı. Sumak, biber, karabiber.
Karabiber bak ne kadar, 7 euro 400 gramı. Sen sanki internetten daha uygun alıyorsun değil mi?
Ya.
Küçük bakayım İbo kimyon.
Tam da bulamıyorum ki.
Evet, müzik var. Şu an burada bak kimyon.
Bak bu. Al.
Onkel markası 7 euro.
Güzel para bastı.
Ya o yüzden işte dışarı bakalım diyorum ya.
Hatta babam gelecek şimdi.
Evet. Bence de öyle yapalım. Pahalı geldi bana. Şunlardan almak istiyorum. Alayım mı bu kuru biber?
Al hatun ne istiyorsan.
Şu güzel bak, kırmızı. Bir de patlıcan alayım. Burada kabak yok sanırsam. Patlıcanla kuru biber var. İbo ben dolanıp geliyorum, oldu mu? Tamam. Şu pirinçlere bir bakayım. 12 euro. Güllü pirinç. Şu pirinç pahalı geldi bana.
Neyse.
12 euro. İndirim gelince alırız. Şimdilik var pirincimiz.
Oğlum zeytinler mi? Zeytinimiz var mı? Seni bildiğinden şaşmadı.
Yani bildiğimiz zeytinden alalım. Bu Destan'ın. Şu da Angebot'taymış 5 euro. Sucuk için gelmiştik arkadaşlar. Sucuklar da reklamda 15,69 yani 16 euro diyelim.
15
5 paket aldın değil mi?
Herhalde sevdim.
Tamam. Efe Paşa veya Ege Türk. Burada tuz da var bizim kullandığımız pembe tuz, kilosu 3 euro. Şimdi İbo yine sipariş verdi. İbo, bu tuzu kaça sipariş verdin şimdi internetten? Bak 1 kilosu 3 euro burada.
Yani 10 kilosu 30 lira yapıyor.
Suntat'ı. Ha, biz ne kadar?
25 kilosunu 32 lira mı ne verdi?
Şimdi yeni sipariş verdin.
Onlara da zam geldi de o yüzden.
25 kilosu
32 lira olacak.
32 euro. Ama buradan daha uygun değil mi? Tabii ki.
Abi burada 10 kilosu o para.
Ya.
Makarna çeşitleri istiyor musun?
Yo.
Orada var bak.
Gerek yok ya.
Yok mu?
Yok, gerek yok.
Tamam sorayım da.
Yok, sen görevini yapıyorsun canım, soruyorsun, Allah razı olsun. Hatırlatıyorsun. Geçen kuru fasulye falan aldım ben. Ya. Bakarım oraya bir döneyim. Şeyin Efe Fırat'ın yine arkadaşlar kuru bakliyatı çok güzel. Efe Fırat'ın kuru fasulyesini aldım geçen. Çalı fasulyesi bilenler bilir. Şu markanın çalı fasulyesi çok güzel ve uygun fiyata aldım. 20 kilo alıp depoladım eve kalsın. Çoluk çocuğa da paylaştırırım. Müzik de var ya. Zeytinyağı mı bakıyorsun?
Hadi bakalım şimdi zeytinyağlara da bakalım.
Şimdi bunun içi niye donuk değil?
Bilmem.
Hepsinin donuk.
Evet. Hani donuk daha iyi, hakiki zeytinyağı olduğunu söylüyorlar.
Şu hakiki olduğunu
O donuk değil, değil mi hakiki? Yani. Değil mi?
bu da değil. Ama her zaman aldığım zeytinyağı güzel.
Aynen. Ben şöyle geçeyim. Şu bayana yol vereyim. Salçam var. Ama yine de zeytinyağı aldı bu.
Aynen limon kuru başladı galiba.
Salça bak bu domates salçası öncünün ya öbür markette 1.49.
1.49. Burada da orada vardı önde 1.49 gördüm.
Burada 1.99. Ya var şimdilik salçam.
Evet. Zambala
Helva aldım arkadaşlar bir de.
Zambala istiyor musun?
Ben istemiyorum. Sen istiyorsan al kendine. Ben yemiyorum öyle şeyler. Burada çaylar var. Kullandığım çayın fiyatına da bakalım İbo. Hanedan bak.
Senin amcalıklar gidiyor araba.
4 euro 500 gramı. Evet. Ben 800 gramını
Bence 500 gramdan da az.
yok yazıyor İbo.
Evet.
Ha ya.
Ha, dolu paket ama.
Ya 500 gram.
400.
400 mü?
Ya.
Ya her şey pahalı ya, her şey. Hadi gel. Bakalım başka neler var. Çayım da var. Böyle uygunken alıyorum arkadaşlar. Kenara koyuyorum. İyi oluyor. Bugün burası bayağı bir kalabalık. Şöyle kişilerin yüzünü çıkarmayayım da.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bakalım şu arabamızı bir park edelim. Efe Paşa sucuk olsun, Ege Türk olsun arkadaşlar. Uygun fiyat diye reklam yapıyorlar. Ellerim bakın kıpkırmızı oldu soğuktan. Ve bizler ne yapıyoruz? Hepimiz öyleyiz. Gelip alışveriş yapalım diyoruz. Ama sonuç ne?
Ne?
Bir sürü para bırakıp geliyoruz. Ben bir sucuk için geldim ve 160 euro küsür ödedim. 170 euro hatta.
Nach 600 Metern rechts abbiegen auf
Ya 170 euro ödedik ve çıkıyoruz. Neyse Rabbim ağız tadıyla yemeği yedirmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Tabii bunların içinde arkadaşlar şöyle bir şey de var. Alırken çocuklarımı da düşünüyorum.
Yani sadece bizim için de yok.
Aynen.
Ay bismillah.
Çocuklarıma da alıyorum. Onlara da pay ediyorum. Çok şükür. Bin şükür.
Rabbim ağız tadıyla yemeği yedirmeyi nasip etsin. Rabbim eşime güç kuvvet versin.
Hepimize.
Eşim çalışıyor Allah'ın izniyle. Bizler de böyle yiyoruz, harcıyoruz. Rabbim başımızdan eksik etmesin babamızı. Amin İbo.
Amin. Amin.
Aynamız güzel. Hem ön tarafı hem arka tarafı gösteriyor. Ömer'in buluşu.
Nach 50 Metern links abbiegen auf Georg-Wilhelm-Straße.
<laughs> Biz hala Ömer'in arabasındayız arkadaşlar. Biz hala araba var aslında, bir tane bulduk ya, bakalım onu bekliyoruz.
Links abbiegen auf Georg-Wilhelm-Straße.
İnşallah olur.
İnşallah evet arabamız gelecek, şu an hazırlanıyor. Arabasızlık çok zor bir şey, bunu öğrendik. Elimizde çocuklarımızın arabası olmasına rağmen cidden arabasızlık çok zor.
Zorluk çekiyoruz.
Çok zor. Ya zorluk derken şöyle arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın.
Nach 600 Metern rechts abbiegen auf Bei-der-Wolkenbrei.
Hani çocukların gelip arkadaşları gelip alıyor. Esasında çocukların arabaya ihtiyacı yok. Ama işte biz bir anne baba olarak ya evet acaba çocukları engelliyor muyuz?
İçimiz rahat değil.
Hani arabalarını meşgul mü ediyoruz? Bir yere mi giderler? Halbuki çocuklar arkadaşlarıyla takılıyorlar. Yani bu devirde böyle arkadaşlar varsa da Allah razı olsun. İbo'ya da gelip soruyorlar. İbrahim amca, İbrahim Onkel diyorlar.
Araba ihtiyacı var.
<laughs> Araba için sıkıntı yapma, biz de veririz. Hani Ömer'le Hüseyin'in arkadaşları sağ olsunlar.
Sağ olsun.
Evet, böyle bir durum da var. İnşallah yakında arabamız gelir ve her şey yoluna girer. Rabbim her şeyden önce sağlık, güç, kuvvet versin bizlere inşallah.
Rechts abbiegen auf bei der Wolkenbrei.
Allah nasip ederse haftaya alacağız canım.
İnşallah. İnşallah. Zaman zaten çabuk geçiyor. Beni buraya kadar, bizleri buraya kadar izleyip dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Nach 200 Metern links abbiegen auf Spitzbreite.
Hepinizden Allah razı olsun. Bizler şimdi Hüseyin'e oturmaya geçiyoruz. Elmas gelin çağırdı bizi. Akşam çayına, yemeğine buyurun gelin diye.
Links abbiegen auf Spitzbreite.
Oraya doğru yol alıyoruz. Bakalım. Şimdi burada ben videomu kapatayım. Dediğim gibi buraya kadar izleyip takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka video vlogda buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Streckenverlauf 3.